Arkadaşlar şu an ceza kurban içeride Hasan Demirkol uyuyor. Ses konuşuyoruz, sesimiz duymasın. Şimdi üzerine gideceğiz, birbirlerine bağlayacağız, cezaları uygulayacağız. Hadi gidelim.
Ne oluyor oğlum? Oğlum manyak mısınız ya? Oğlum üstümde bir şey yok, ben eve gideceğim.
Sen üstünde bir şey yapmayacağız. Kameraman yaklaş kameraman.
Oğlum bu çözer lan bunda.
Oğlum eve gitmeye bir şey yok eve.
Sus lan. Sus. Ayağını uzat şunu.
Sen bu adamı ormanda bunu yaparken düşünüyor muydun? Adamın kafasını yardın.
Oğlum eve gitmeye bir şey yok diyorum eve.
Elini bağla. Sus. Gitme.
Sus lan.
Oğlum vallahi eve gitmeye bir şey yok lan.
<laughs> Bağlasana elini.
Sen bağla oğlum, tutuyor.
Uykum da var oğlum ya.
Çakma.
Lan oğlum eve gitmeye bir şey yok diyorum eve.
Elini koy lan.
Manyak mısınız lan?
Lan tutsana şunu.
Biz sana alırız tişörtü.
Hayır oğlum ya.
Adam güçlü oğlum, adam sporcu.
Oğlum eve gideceğim oğlum.
Oğlum biz
Akşam oldu.
Zorla bağlarım.
bir şey olursa biz sana alırız.
Oğlum.
Akşam oldu.
Dur lan.
Şükrü.
Lan tutsana Şükrü, Allah belanı vermesin.
Adam kuvvetli.
Eve gideceğim diyorum oğlum.
Sus lan. Oğlum böyle de garip oldu. Ha. Ne?
Elin kesilir hareket edersin. Ben sana söyleyeyim.
Elin kesilir. Dur lan. Birleştir bu tarafa kaldır Şükrü. Hah. Sen benimle mi aşk atacaksın?
Yeni Mauro Icardi.
Hah tamam. Elini şöyle yap bakalım çözebilecek mi? Yap.
Çözer oğlum.
<laughs> Çözüyor.
Baksana adamda kuvvet var. Kameraman biraz yaklaş kameraman.
Çok uzadı. Birleştir lan elini.
Oğlum mal mısın? Başta o.
Tamam. Daha çözemez. Çöz. Bakayım nasıl çözeceksin.
Kopartır lan adam.
Çöz lan. Bırak.
Kopartır kopartır.
Bırak ayağa bağlı. Çöz elini. Bırak az elini bırak. Çözebilecek mi? Bırak elini bırak.
Çözer oğlum adam.
Lan bırak bir daha yakalarız. Çöz lan. Ne yap çözer? Yatır. Şimdi
Poşeti getir. Sen şimdi nane yemedin mi?
Şimdi sen nane yemedin mi?
bana geçen haftalar neler yaptınız? Sen şimdi nane yemedin mi?
Oğlum eve batar ben size söyleyeyim.
Dur dur dur. Önce şu şeyleri kafasına vuralım. Dur lan.
Eve batar manyak mısınız oğlum?
Ne? Dök kolayı dur.
Ev batar senin evin batar ben sana söyleyeyim.
Şimdi
Mauro Emanuel Icardi.
bu arkadaş Galatasaraylı.
Yakaladım. Yakaladım kuş.
Ben elini çözmüş ama. Elini çözmüş tamam mı?
Ben sana dedim. Sakın bana sıkma ha.
Lan.
Gel.
Şükrü senin Allah belanı vermesin ki.
Lan hadi.
Lan dur.
Senin bağlayacağın ipi ben.
Ama ben sana ne dedim? Çakal dedim, çakal.
Ah.
Tut lan öyle boyayayım tut. Boya.
Ha, tuttum. Tuttum gel lan. Ama sen böyle beni de boğarsın.
Oğlum bir yere kafamı vuracağım diyor.
Elini bu. Sakın beni boyama ha.
Dur lan.
Kafasını tut bir taraftan. Senin boyayacağın iş ben.
Lan dur. Dur diyor.
Sporcu adamla bize uğraştı. Adam pro güreşçi.
Lan dur lan.
Dur kameraman.
Şükrü bunu önce biz yıkalım bir.
Dal ayaklara, ayaklara dal. Dal ayaklara.
Lan alsana! Lan! Lan! Hadi lan! Lan ben altta kaldım.
Bağladım hadi. Ayağını da bağladım.
Hani eli nerede? Ayağı bağlı. Şu elinin bir tanesini ver. Elini tut. Lan ipi çözüyor mu?
Böyle bağla, böyle böyle.
Nasıl? Nereye bağlayacağım?
Böyle sık.
Nasıl?
Lan böyle sıksan hadi yakaladım.
Nasıl sıkacaksın?
Buradan boyayacaksın işte.
He.
Kameraman biraz buraya gel. Buraya gel.
Hasan kıpırdaşırsan sakalını boyarım.
Heh.
Oğlum nefesim.
Lan tut şunu. Heh, daha gitti artık. Icardi!
Lan ayağım ayağım.
Mario Emanuel Icardi.
Icardi!
Oğlum ayak bileğim şey oldu.
Sus lan!
Kamera yaklaş kamera.
Icardi!
Sallasaydın beni boyuyorsun lan.
<laughs> Boyandı, sarı oldu.
Ver.
Sık.
Ya çıkmazsa bu.
Sus lan!
Çıkmayacak oğlum sen.
Oğlum sen Galatasaray değil misin? Ha? Sık sık. Elime ne sıkıyorsun lan?
Mario Emanuel.
Elimi sarı yaptı ha hemen.
Oğlum çıkmaz bu, çıkmaz.
Alman gibi. Hadi. Ha ver.
Kameraman yaklaş biraz. Çekiyor mu?
Tut biraz böyle.
Oğlum çıkmaz çıkmaz. Tamam boğazımı bırak lan.
Bırakma bırakma. Ha? Boya boya oğlum, elimi kapkara yaptı lan. Az da ben boyayacağım.
Oğlum çıkmaz bu, çıkmaz.
Bunu böyle tut biraz, boyanın rengi gelsin. Geldi yavaştan zaten.
Yakıştı ha.
Yakıştı Icardi.
Mario.
Bak bir şey diyeyim mi?
Harbiden var ya.
Ayak bileğim bak cidden iplerim bak şimdi.
O zaman kıpraşma. Kıpraşma ha. Çıktı, geldi rengi. Geliyor. Icardi arkadaşlar, Icardi. Ben bir söz.
Oğlum ayak bileğim acıdı, ayak bileğim. Ayağını al şuradan bari.
Gel sen de boyayayım biraz.
Ah. Lan.
Sakal da boyayayım mı? Oğlum kıpraşırsan sakalına sıkarım. Bize güç yetiremedik iki kişi.
Siz dua edin uyku sevmesindeyim.
Hı. Ben dur diyorum, dur. Yeter. Heh, birazdan rengi gelir.
Öf, böyle boğuldum lan.
Heh.
Gel lan.
Yüzüne sıkayım mı? Rahat dur.
Emanuel. Oğlum bu nasıl bir sarı lan?
Birazdan gelecek rengi. Bekle.
Ya tamam aynı yere sıkıyorsun oğlum. Biraz farklı yere sık.
Tamam rengi gel.
Önlere sık.
Elim karardı lan.
Allah belanı. Hayır. Lan manyak mısın? Lan oğlum. Şükrü.
Lan gelemiyorum.
Adam. Lan senin yapacağın olayı. Lan gelsene buraya. Adam sıkıyor adam. Lan manyak mısın? Yapma lan. Yakaladım, gel. Gel. Geldi mi? Oğlum. Ucunu aldım.
Lan pantolona battı.
Demek sen bana sıkarsın ha.
Gözüme geldi.
Lan benim saç. Aday gel. Nerede lan o adam? Sıkı tut lan, sıkı sıkı. Lan. Oğlum ne bitti lan bu?
Oğlum.
Lan ya, tamam bitmiş zaten, bitmiş tamam. Sakin bitmiş. Tamam bitmiş.
Bitti.
Sakin ol.
Oğlum kolumu yırtmışsın lan.
Oğlum kolumu yırtmın. Bak kimin kanı lan bu?
<laughs> Kan değil boya.
Boya mı bu?
Oğlum neresi boya?
Yarım saat etkisini gösterir.
Bunun boyası mı olur?
Bana niye sıktın ha oğlum, ellerime bak ha.
Arkadaşlar adama intikam yapalım dedik. Biz intikam olduk. Vallahi ha. İntikam yapalım dedik. Biz intikam olduk.
Arkadaşlar bak yine oldu. Saçlar bana da sıktı ama birazdan rengi görünür hafiften.
<laughs> Sarı diye aldık ama boya niye açılmadı ben anlamadım.
Hemen hemen belli olmaz o. Birazdan bu açılmış sandı Hasan'da biraz.
Ya çıkmazsa bu?
Yapacak bir şey yok.
Nerede?
Zaten biraz durur o.
Arkadaşlar boya da bu. Sarı diyor ama <laughs> inşallah çıkar.
Yok bir zaman sonra belli olur.
Oğlum bu boya çıkmazsa la...
Arkadaşlar çıkar çıkar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse Hasan bunun intikamını Şoro'dan alacak. <laughs>
Siz dua edin, ben arkamdan uyuyorum. Siz dua edin.
Hoşça kalın.
Ben uyku seviyesinde olmasam siz beni yine yıkamazdınız da.
Hadi hadi hadi. Şükrü seni saldı hadi.
Neyse.
Aynen ben saldım, bacağım acıyor dedi.
Gören gördü oğlum videoda zaten.
Nefes alamıyorum dedi, ben bıraktım.
İzleyen görecek.
Arkadaşlar
Hasan da biraz daha belli oluyor baksana.
Oğlum bu çıkmazsa ne yapacağız?
çıkmasa gazıtırız.
Çıkar çıkar. Ya zaten bir anda o zaten sarısı olacak.
Arkadaşlar renk açıldığı zaman zaten fotoğrafları ben sarı açılırsa rengi fotoğrafları koyarız.
O sarı duracak zaten.
Oğlum adam şey yapacak.
Artık açılmasa da yapacak bir şey yok.
Çok da oğlum çok da yumurta sarısı değil de sarı renk yani. Saçın ortaları sarı geziyor.
Açılmasa da yapacak bir şey yok.
Bu hafiften belli oluyor zaten.
Yeni aldık ama niye böyle oldu bilmiyorum.
Ha bak gel yaklaştır. Birazdan gelmeye başladı. Şu an görünür belki ha.
Oğlum sormadınız mı çıkıyor mu bu sonradan diye.
Ya zaten çıkmaz da bir zaman sonra çıkacak.
Yani
Kestire kestire çıkacak yani.
Bir şey olmaz. Çıkmasa da kestirirsin.
Bak getir. Şöyle bak. Bir yarım saat arkadaşlar belli olur. Eğer şeyler şey olursa.
Çıkmasa da kestirirsin zaten.
Gerçi bir şey yok. Bana da sıktı zaten.
Yok ya.
Olsun o kadar.
Senin şuraya var ya <laughs> mal etmiş sıka sıka.
Manyak ya. Neyse arkadaşlar.
Ben sana dedim ki yardım et adam şey
Oğlum. Öyle bir kışkırtma yapacağım ki. Yani öyle bir intikam alacağım ki.
İntikam serisi gelecek.
Yani böyle aklınız fikriniz.
Daha devam. Daha bu seri devam arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.
Arkadaşlar burada kurtulan ben oldum. Şu ana kadar <laughs> Şero'ya intikam yaptık. Ağaçta bağladık eski videoda. Şimdi Hasan'a yaptık ama burada intikam bize de oldu. Hasan elimizden kurtuldu. Benim gözlerime sıktı. Gözüm acayip yanıyor şu an.
Ama ben asıl intikam alacağım kişiyi biliyorum. Kapıyı da açmış.
<laughs> İşbirlikçimiz vardı.
Hadi videoyu bitirişini yapalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Oğlum benim bu parmaklar nasıl çizilmiş la böyle?
Hoşçakalın arkadaşlar. Mağdur.
Önce takım ve takım bugün yani yendi. Onları önemli hissediyorum.
Bu kadar. Daha belki açar.